Evet, şu an 30 metre yükseklikte Atça'yı seyrediyoruz. Bu da yeni binamızın üstten görünüşü, dubleksimiz. Hey güzel Atça. 30 metreden şu an canlı yayın Atça. Türkiye'nin Paris'i. Evet, şöyle Nazilli'ye doğru döndük. İsabeyli görünüyor. Şu da yeni yaptığımız binanın üstten görünüşü, dubleksimiz. Şöyle gelelim. Evet. Burası Atça. Türkiye'nin Paris'i.
Hava esiyor burada.
Vallahi hava esiyor. Evet, şu an Atça canlı yayın 30 metre yükseklikten. Okan Çevik Vincin tepesinde. Herkes hayırlı işler.
Atalay Vinç Parkı.
He?
Atalay Vinç Parkı.
Evet, bugün Atalay Vinç farkıyla buradayız. Allah razı olsun arkadaşlardan. Şu an Cumhuriyet Meydanı. Evet, Cumhuriyet Meydanı 30 metre yukarıdan seyrediyoruz arkadaşlar. Evet, belediye. Evet, Atça Parkı. Şöyle dağlara doğru. Postanemiz. Şöyle geldik.
Ne camisi bu?
He?
Ne camisi?
Burası Bayram Yeri Camii. Hoca arkadaşımız sordu. İşçi, operatör arkadaş. Evet, burası Bayram Yeri Camii. Şöyle geldik. Şurası jandarmanın olduğu yer. Şöyle Gönülhanı Restoran. Şöyle güneye doğru geldik. Güneye doğru, evet. Şanlı bayrağımız, Türk bayrağımız. Atça'nın ana girişi. Evet. Şöyle. Yine geldik. Cumhuriyet Meydanı burası. Şu an 30 metreden seyrediyoruz. Vinçteyiz şu an. Şöyle aşağıya doğru da göstereyim nerede olduğumuzu. Şöyle. Evet. Yeni yaptığımız binanın dubleksi. Arkadaşlar ufaktan iniyoruz. Herkese hayırlı günler, hayırlı işler.